Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Çok keyifliydi tabii. Yani inanılmaz güzel şarkı söylüyor. E zaten çocukluğumdan beri de hep ailemin içinde çok fazla dinlenen bir müzik, Türk sanat müziği. Geriye dönük şeyler son zamanlarda çok fazla e, revaçta ve e, yani tekrardan moda kelimesini kullanacağım ama başka bir kelime gelmiyor aklıma. Moda oluyor diyeyim.
İ B B Kültür Sanat'ın bugünkü konuğu Efruze. Efruze, yeni nesil assolist olarak tanımlanan bir isim. Birbirinden güzel şarkıları dinleyeceğiz ve keyifli bir sohbet yapacağız. Evet, hoş geldin Efruze.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, sen aslında opera sanatçısın, oyuncusun ve bir süredir de sevenlerinin karşısına Türk Sanat Müziği şarkılarıyla çıktın.
Evet, evet, evet.
Bu yolculuk nasıl oldu? Türk Sanat Müziği ile olan e, sürecin nasıl başladı?
Ee, çok küçük yaşlarda müziğe başladım. Ee, piyano çalarak başladım. İşte sonrasında bir müzik lisesine gittim. Orada enstrüman, viola çalmayı öğrendim falan derken e, sonra hep böyle çocukluktan beri gelen bir şarkı söylemeye isteği vardı. O isteği de e, hiçbir zaman, yani enstrümancı olduğumda da çok fazla bastıramadım. E, dedim ki ben hani bu işi çok seviyorum, madem öyle e, bari opera okuyayım. E, zaten çok da seviyordum o zamanlar. E, müzik lisesinde okurken de hep böyle Napoliten küçük opera aryaları dinlemeyi. Sonra işte İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı opera bölümüne girdim. E, o da zaten çok zor e, öğrenci alan bir okul. Yani böyle binler başvurur, beş kişi falan alır. E, o, o girdim tabii, çok e, güzel senelerim geçti. Bir konservatuarda okumak çok keyifli bir şey. E, o dönemde konservatuarda okurken böyle on beş on altı yaşlarında e, küçük küçük işte operalarda, korolarda söylemeye başladım. Hatta bu Cemal Reşit Rey hep geldiğimden beri konuşuyoruz. İlk sahneye çıktığım yerdir benim. E, Cemal Reşit Rey'de Arşın Malalan operetinde ilk, pardon operasında e, ilk böyle koroda sahneye çıkmıştım on altı yaşında. Ondan sonra işte roller yavaş yavaş büyümeye başladı. on dokuz yaşında, yirmi yaşında ilk böyle güzel rolümü Saraydan Kız Kaçırma Operası'nda Blonde'yi oynadım. Gene o da bir Cemal Reşit Rey prodüksiyonuydu. Onu da Yıldız Sarayı'nda yapmıştık. E, sonrasında işte hep böyle operalar, operetler, müzikaller, hep böyle bir süreç var hayatımda. Hep sahne üstündeydim. E, operada çalışırken e, bu albüm bana bir proje olarak geldi. Öncelikle işte Hacettepe Senfoni ile konser yapıyoruz. İşte ben de solistim, sopranoyum. E, işte konseri planlayan e, prodüktör diyeyim, bana C D, Nesrin Sipahi C D'si hediye etti.
E, bunu bir dinle dedi. Dedim ne alaka, hani biz burada opera aryaları söylüyoruz falan. Ne alaka Nesin Sipahi falan. Sen bir dinle dedi. Ben dedi bir şey düşünüyorum. Neyse dinledim, çok keyifliydi tabii. Yani inanılmaz güzel şarkı söylüyor. E zaten çocukluğumdan beri de hep ailemin içinde çok fazla dinlenen bir müzik, Türk sanat müziği. Hep böyle çocukluktan gelen bir sevgi, kalben bir bağlılık da var. Çok sevdim şarkıları. E dedim evet dinledim, ne olacak şimdi? Dedi benim bir projem var. Ve işte o ilk bu yeni nesil assolist kavramının adımlarını ilk biz orada attık. İki sene bunu sahnelerde yaptık konser olarak. Çok beğenildi. Ben de şarkıları söylemeyi çok sevdim. Çok uzun süre bunun gibi ve işte albümde on bir tane şarkı var. on bir şarkı gibi ve daha niceleri gibi bir sürü şarkı sahnede iki sene söylendi. Sonra şarkılar çok güzel sahnede, böyle şarkılar sahnede pişer aslında. Ee, çok güzel yoğruldu sahnede ve dedik ki hani madem böyle bir emeğimiz var, çok da beğeniliyor, çok güzel haberler çıktı falan filan. Biz bunu o zaman dedik albüm olarak yapalım ve sonunda da Assolist bu şekilde oluştu ve doğdu.
Evet, şimdi o zaman albümden güzel bir şarkı dinleyelim. Küçük bir müzik arası verelim.
Tamam, olur. O zaman şimdi e, Gözleri Aşka Gülen söyleyelim. Sevgili Gündoğdu Duran'ın eseri. Sonra devam ederiz.
Evet.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar, doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel.
Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Gel bana her gece sen, saçları bağrıma ser. Gel bana her gece sen, saçları bağrıma ser. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar. Doğ benim ömrüme, doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Doğ benim ömrüme, doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Güzel bir şarkı, ağzına sağlık Efruze. Ve kanunda da Samet Çelikel eşlik etti size.
Teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık ve bırakmıyoruz sizi çünkü şarkılarımız devam edecek. Albüme dönersek e, assolist iddialı da bir isim.
Evet.
Aslında assolist kavramı Türkiye'de bir dönem çok bilinen bir kavramdı. Gazino kültürüyle birlikte assolistler hayatımızın bir parçasıydı. Ve siz yeniden e, assolist kavramını aslında gündeme getirdiniz bu albümle belki de bir yandan. E, albümdeki şarkıların seçimini nasıl gerçekleştirdiniz?
Ee, albümde tabii şöyle, Dedim ya işte iki sene şarkıları söyledik. O bunun gibi yüzlerce şarkı söyledik o konserlerde. O konserlerde söylediğim, e, benim en çok söylemeyi sevdiğim ve en çok kalbimden geçen eserlerden seçmeye çalıştım. Çünkü Türk Sanat Müziği dediğiniz müzik çok engin bir okyanus. O kadar çok eser, o kadar güzel eser, sözü ayrı, ayrı güzel, bestesi ayrı güzel, o kadar çok eser var ki seçmek çok zor oluyor. Ee, ama onların içinden, işte çok uzun süreler söylediğim şarkıların içinden en çok söylemeyi sevdiğim şarkılardan seçtim açıkçası on bir şarkıyı. Assolist'in hikayesi de, e, isim hikayesi de çok kısa anlatayım. E, Doğan Müziğe gittim işte ben Doğan Müzik'ten çıktım albüm, toplantıya gittik. Albümün ismi yoktu. E, işte Samsun Bey çok beğenmiş Doğan Müziğin işte C E O'su. Hemen basalım dedi. Ben böyle bir şey beklemiyordum tabii ilk toplantıda. A, dedim albümün ismi yok. O dedi ki hani on bir şarkılık bir albüm var, çok güzel söylemişsin, e, ve hani Türk Sanat Müziği gerçekten şu anda, e, korunması gereken ve daha fazla değer gösterilmesi gereken bir müzik. Bence dedi albümün ismi Assolist olsun dedi. Ben dedim Aa, yani ilk albüm için iddialı değil mi? Yok dedi, sen dedi bu kadar sah-, senedir sahnedesin. Bence çok güzel taşırsın bu ismi dedi ve Assolist oldu o şekilde albümün ismi.
Yine bir müzik arası verelim, güzel bir şarkı dinleyelim sizden.
Olur. Şimdi, e, sevgili Erol Sayan bestesi Kalbe Dolan O İlk Bakışı söyleyelim.
Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz. Sevda ile ilk uyanış unutulmaz, unutulmaz. Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz. Sevda ile ilk uyanış unutulmaz, unutulmaz. İlkbahar, yaz, mevsim mevsim, birkaç mektup, birkaç resim. Yıllar geçse o bir isim unutulmaz, unutulmaz. İlkbahar, yaz, Mevsim, birkaç mektup, birkaç resim, yıllar geçse o bir isim, unutulmaz, unutulmaz. Kah gülünür, kah ağlanır, yollar gurbete bağlanır. İnsan unuturum sanır, unutulmaz, unutulmaz. Kah gülünür, kah ağlanır, yollar gurbete bağlanır. İnsan unuturum sanır, unutulmaz, unutulmaz. İlkbahar, yaz, mevsim, mevsim, birkaç mektup, birkaç resim, yıllar geçse o bir isim, unutulmaz, unutulmaz. İlkbahar, yaz, mevsim, mevsim, birkaç mektup, birkaç resim, yıllar geçse o bir isim, unutulmaz, unutulmaz.
Evet, Yeşilçam'ın sevilen şarkılarından birisini daha dinledik.
Evet, sağ olun.
Ağzınıza sağlık, sizin de elinize sağlık. Ve tabii bundan sonra neler olacak, ne projeleriniz neler, Türk Sanat Müziği'yle mi devam edeceksiniz, opera devam edecek mi?
Tabii, tabii. E, ya, opera şimdi tabii şöyle proje olarak devam edebilir sadece. Hani, bana, işte, bir operadan teklif gelirse, işte, bir rol oynar mısın? Tabii ki seve seve, yani, tabii ki çok özlediğim zaten bir alan ama Türk Sanat Müziği artık bu yolda yürüyorum ve kesinlikle, hani, bu yoldan sapmayı düşünmüyorum çünkü çok benim olan bir müzik oldu. Eee, onun dışında tabii şimdi hayatımız değişti, online oldu, dijitalleştik. Şimdi önümüzdeki projelerde, eee, online kons mesela yeni bir online konser çektik. Eee, izleyicilerimiz onu dinleyebilirler İş Sanat'ın YouTube sayfasında. Çok yeni bir konserimiz o, Sinema Senfoni Orkestrası'yla yaptığımız. Eee, onun dışında tabii ki projeler hemen bu albümün pandemiden sonra ilk iş, eee, seyircilerine kavuşmasını ve canlı konserleri istiyoruz.
E, tabii ki online konser planlıyoruz ve yapıyoruz zaten. Sağ olun, hani sizin gibi kanallarda, işte televizyon kanallarında, radyolarda bu tip konserler, mini konserler yapıyoruz, büyük konserler yapıyoruz. Ama tabii ki ilk hedef pandemiden hemen sonra, yani ben işte Mayıs, Haziran gibi konserlere başlarız diye düşünüyorum inşallah. <chuckles>
Evet, bütün sanatçıların ve İstanbul'da, Türkiye'de yaşayan herkesin dileği bu sanatçı ve halkın karşı karşıya gelmesi konserlerde.
Evet. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz bu yolculukta size.
Sağ olun. Sağ olun.
Yine güzel bir şarkıyla noktalıyoruz.
Tamam.
Çok teşekkürler. Sizin de ellerinize sağlık.
Şu güzeller güzeli yar gibi geldi bana. Şu güzeller güzeli yar gibi geldi bana. Gözlerinde bir mana var gibi geldi bana. Gözlerinde bir mana var gibi geldi bana. Bir münasip zamanda, mesela saat onda, buluşalım kordonda der gibi geldi bana. Bir münasip zamanda, mesela saat onda, buluşalım kordonda der gibi geldi bana. Gel benim gonca gülüm, kalmadı tahammülüm. Gel benim gonca gülüm, kalmadı tahammülüm. Sensiz hayat İzmirlim, zor gibi geldi bana. Sensiz hayat İzmirlim, zor gibi geldi bana. Bir münasip zamanda, mesela saat onda, buluşalım kordonda der gibi geldi bana. Bir münasip zamanda, mesela saat onda, buluşalım kordonda der gibi geldi bana. Der gibi geldi bana, der gibi geldi bana.